İyi günler değerli izleyiciler. Hemen hemen her gün yeni bir sorunla uyanıyoruz. Yani Türkiye çok kötü yönetildiği, sadece hava üzerine, algı üzerine bir takım operasyonlar yapıldığı için her gün bu tür garip olayların başımıza gelmesi de galiba mukadderat gibi bir şey olmaya başladı. Çünkü bu iktidar olduğu sürece artık Türkiye'nin başının dertten kurtulmayacağı ortada. Şimdi bakın en son derdimiz ne biliyor musunuz? Suriye. Şimdi Suriye'de yeni bir politika uyguluyorlar. Çünkü gerek Soçi'de yapılan görüşmede Putin bileğini büktü, dedi ki arkadaş tamam öyle operasyon operasyon hikaye, hadi yürü. Sen önce Esad'la falan anlaş. O da zaten ne dedi? Anladığımız kadarıyla dedi bizim Esad'la görüşmemiz falan, meğer görüşüyorlar. İstihbarat falan. Dün en sonunda Dışişleri Bakanı da çıktı. Dedi ki yani tabii ki görüşülmesi lazım ve Suriye'deki işte muhalif grupların da Esad'la anlaşması lazım. Başka türlü barış olmaz dedi. Demesiyle beraber kıyamet koptu. Niye? Çünkü benim aylardır, yıllardır anlattığım o çapulcu ordusu ayağa kalktı. İdlib'de, Azez'de, Elbap'ta, şurada burada her yerde şimdi gösteriler yapılıyor. Bakın bir tanesini hemen gösterelim. Yani hepsini vermek istemiyorum çünkü çok görüntü var. Ama bir Türk bayrağının yakılışı var. Bu şerefsizlerin yaptığını göreceksiniz. Bakın şimdi. Burası Azez. Hani böyle bizim hani ordumuz orada, orada şeyler, biz Özgür Suriye falan. Bakın yıllardır şunu söylüyorum. Anlayamadığım bir şey var benim. Türk Silahlı Kuvvetleri bu teröristlerle nasıl oluyor da yan yana duruyor, onların sırtını sıvazlıyor, onların buralarına Türk bayrağı yapıştırıyor. Ve bakın ben size bir şey söyleyeyim. Gün olacak, devran değişecek. Bu iktidar mutlaka gidecek ama gittiği zaman onlara bu tür şakşakçılık yapan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de onurunu ayaklar altına alan terörist gruplarla yan yana getirenlerden de hesap sorulacak. Yani o bugünkü o böyle komutanlar, o böyle ordu komutanıyım, yok böyle kuvvet komutanıyım, genelkurmay başkanıyım, hiçbirinin kurtuluşu yok. Olmamalı da zaten. Çünkü bu Türkiye'nin gururudur, onurudur, şerefidir. Ya siz nasıl durdunuz yanında bu kadar? Bakın ne oldu? İlk açıklamada bu çıktı. İki, şimdi bir şey daha söyleyeceğim size. Dışişleri Bakanı yeni bir politika anında çuvalladı. Böyle bir akılsızca, bu kadar gerçeklerden uzak bir açıklama yapılabilir mi? Ne diyorsunuz? Özgür Suriye ordusu ve işte muhalif grupların da Esad'la barışması lazım. Şimdi dönelim tersine. Esad şöyle bir açıklama yapsa. Türkiye'de barış ve huzurun sağlanması için bölgede PYD ile Türkiye'nin ya da PKK ile Türkiye'nin oturup anlaşması, barışması lazım dese kıyameti koparmaz mıyız? Kardeşim adamın terörist dediği ne ki terörist zaten. Terörist dediği o Özgür Suriye ordusu zımbırtısına sen diyorsun ki Esad'la barışması lazım. Ya ben Esad hemen o şeyi de keserim. Git lan işine derim. Git işine. Git işine. Çünkü neden? Rusya'nın da desteği zaten yanlarında. Bakın muazzam hatalar yapıyorlar. Şimdi bu Dışişleri Bakanı olan zatı geçenlerde öve öve bitiremiyorlar. Efendim öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey. Ya bir bok değil. İnanın değil. Hakikaten değil.
Hiç işte bakın geldi bunu söyledi. Ya sen bir devletsin, bir otur tart düşün. Sonra senin MİT'in yok mu kardeşim? MİT diye bir teşkilat var değil mi? Her gün böyle bakıyorum şimdi şöyle operasyon yap. Hepsi yalan. Hepsi Amerikan istihbaratı. Çünkü Amerika'nın talebi üzerine yapılıyor. Bakın inanın bunu doğru söylüyorum size. Tamamen Amerika'nın verdiği istihbaratla Kuzey Irak'taki PKK'nın bazı ele avuca gelmezleri temizleniyor. Çünkü Amerika'da diyor ki ya kardeşim yani bak burada bir düzen kuruyoruz. Nedir? YPG, PYD, Suriye'nin kuzeyinde bir devlet kuruluyor. Barzani zaten devletini kurmuş. Türkiye'den daha modern hale getirmiş orayı. Ha bunlar çıkıntılık yapıyor. Amerika şeyi veriyor. Bunlar da gidiyor. Nereden anlıyoruz? Ulan bunun böyle olacağını bilmiyor muydunuz? Şu bayrakların yakılacağını, insanların... Bak bir de fotoğraf var. Onu da o kadar vermek istiyorum. Çünkü hakikaten ben de daralıyorum. Bu oraya da gitmişler mesela. Osmanlı Milli Parkı. Lan ne alakası var? Ya nedir abi bu iktidarın, bak kapısında öyle yazıyor. Osmanlı Milli Parkı. Büyütürseniz daha güzel görülür. Ben bak burada görüyor musunuz? Osmanlı Millet Parkı, pardon Millet Parkı. Şimdi kim abi, nedir ya bu Osmanlı hayranlığı böyle? Suriye'ye gidiyoruz Osmanlı. Ulan Suriye Osmanlı'ya düşman. Nedir? Ya yüzyıllarca diyor ki biz onların esareti altında yaşadık. Çünkü bugün öyle diyor. Geçmişte demiyor tabii. Ama bizim sırtımızdan vurmadı mı? Hala Osmanlı oraya götürdü Millet Parkı. Hangi millet abi? Yani işte diyeceğim her şeyleri hata. Ve şimdi muazzam bir belaya girdik. Niye? Şimdi bakın gelin. Bütün Türkiye şu anda pimi çekilmiş el bombaları dolaşıyor. Şimdi 6 milyon Suriyeli var diyorsunuz değil mi? Peki bu Suriyeliler niye Türkiye'de? Esad zulmünden kaçan muhalifler değil mi? Yani sen şimdi ne oldu? Bir anda Türkiye'de 6 milyon muhalifi sattın. Şimdi ha diyeceksiniz ki bana onlar öyle. Ha ben de biliyorum onun öyle olduğunu. Tabii ki oradan bizimkilerin fıştıklamasıyla geldiler buralara. Çünkü bir şey kuracak. Millet diye ümmet bilmem ne genleşeceğiz şu bu. Ha şimdi Türkiye'de başlarlarsa durdurabilecek misin kardeşim? O Süleyman Soylu'nun gücü yeter mi? O çok övdükleri, göklere çıkardıkları MİT müsteşarının o genelkurmay istihbaratı ulan haberleri bile yok. Bak bir anda hiç hesaplamadınız mı Suriye'de bu olayların çıkacağını? Yani daha doğrusu Türkiye aleyhine. Benim orada askerim var. Yarın bu askerlere saldırı başlarsa ki bugün rakam vermeyeceğim. Bir saldırı sonucu bir hayli askerimizin öldüğü konusunda dış Twitter hesaplarında gördüm. Ha, söyleyemem. Yani korkudan falan değil. Yani bakın söyleyeyim. Yani çünkü burada yanlış bir şeyde bir istihbaratta olabilir ama bak bunlar gelmeye başladı. Yarın Azez'de, Elbap'ta, İdlib'de, Afrin'de orada benim askerlerim var. Bunlar böyle protesto gösterileri, bayrak yakma falan değil. Fiili saldırıya uğramaya başlarlarsa bunun hesabını verebilecek misin? Ya, diyor ki ne vereceğim ben ya diyor. Ben ne desem olur diyor. Çok sıkışırsa kandırıldık der. Çok sıkışırsa bir Yüce Rabbimin de şey Uhud Savaşı der geçer gider. Bak bunu da söyleyeyim size. Olur biter. Neyse daha fazla şey yapmayayım çünkü insan ister istemez canı da sıkılıyor. Yani böyle bir ülke yönetimi olur mu ya?
Bak 10 yıldır ya, 11 yıldır, yani 11 oldu değil mi? 11 yıldır yani yanlış politikalar yüzünden şimdi başka bir yanlışla. Birdenbire ya senin yapacağın Esad'la Suriyeli ordusunu da barıştıracağım dediğin an, çünkü onlar terörist. Yani kimse kimseye palavra atmasın kardeşim. Bakın Suriye'de muhalefet diye bir şey biliyor musunuz? Yani hiç duydunuz mu? Muhalefet şöyle düşünüyor. Ne düşünüyor abi? Bir önderleri var mı? Bir liderleri var mı? Bir akil heyetleri var mı? Yok. Çapulcular, IŞİD, El-Kaide, El-Nusra, onlardan bozma. Ve Türkiye'nin bütün dünyada bunu biliyor. Ama şimdi bak işte Esad'ın da lafı var. Cebine diyor onu koyarsan diyor o kartı, o kart yakar bir gün diyor. Şimdi yakacak. Ama benim korkum Türkiye içinde. Orada hiç aldırmıyorum. Askeri geri çekiverirler, olur biter. Ama Türkiye içinde 6 milyon Suriyeli var. Bunun 6 bin tanesi, 6 bin tanesi gerçekten muhalifse ve IŞİD ki çok daha fazla. Türkiye'yi kan gölüne çevirirler be. Yaptınız mı bunların şeyini? Biliyor musunuz? Bilseniz dün gece çoğunun toplanmış olması lazım. Haberleri biliyor. Nereden olacak? Heh. Amerika söylemişse belki haberleri olmuştur. Şimdi efendim gelelim bir diğer haberimiz. Tayyip Erdoğan dün müjde üzerine müjde verdi. Ben bir şeyi seyrettiniz mi bilmiyorum. Yani kısa videolarda yapıyoruz ya. Orada hemen şeyini yaptım ilk müjde diye. Çünkü bir anda AKP'nin genel başkanı çıktı ve dedi ki ette indirim yapıyoruz. Talimat verdim dedi. 40 üründe indirim yapılıyor. Ya, abi akıl alır gibi değil. Bak Türkiye komik bir ülke oldu ya. Ya peki affedersin ama yani eti bugünden itibaren %35 ucuz satabiliyorsanız dün niye satılmıyordu bu? Önceki gün niye fiyatlar niye buraya çıktı? 40 ürün nasıl oluyor da indi? Efendim kar almayacaksınız bilmem ne. Böyle bir şey var mı dünyada ya? Peki şimdi ne olacak yani sen bununla şöyle yapıyorlar. Efendim benim marketlerim diyor ya işte o bir tarım kooperatifi falan filan var ya işte orayı ele geçirmişler. 1000 market, 1000 market. Tamam o da güzel. Orada ben ucuza zararına devlet destekleyecek. Peki piyasayı ne yapıyorsun o zaman? O insanlar yani bu işten insanlar hayatlarını kazanıyorlar değil mi? On binlerce kişi çalışıyor bu sektörde. Gıda sektörü ya da işte bu tüketim malları sektöründe. Değil mi? Ha, şimdi bir anda indiriyor. Ya o zaman dövizi de indirsenize bir talimat ver abiciğim öğleden sonra. Çıkacaksın. Böyle çocuklar bağırıyor şimdi. Tayyip abi dövizi düşürsene diye değil mi? Çıkacaksın abi öğleden sonra. Verdim Merkez Bankası Başkanı'na talimatı, doları bu kadar yapıyorlar. Ha onu yapabilir bakın biliyor musunuz? Yapar. 1 milyar dolar getirir bankalara der ki bunu 10 liradan alıyorsunuz der ve satışınız da bu kadar. Der mi? Der. Ha ülke batar. Ya umuru mu yani kimsenin? Şimdi Süleyman Soylu'yu dikkatimi çekti. Bir de ondan bir şey yapayım. Ya Süleyman Soylu belli ki yani ya eli değmedi. Yani onun adına, çünkü onun adına bir bildiri yayınlamış. Kemal Kılıçdaroğlu'na cevap vermiş yani. Fakat abi adam bambaşka bir adam olmuş. Üslup çok farklı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyor bir kere. Bay Kemal demiyor ya da böyle Kemal denilen adam falan demiyor. Hayvan demiyor, şerefsiz demiyor, adi demiyor, rezil demiyor, ahlaksız demiyor, hiçbiri demiyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'li kardeşlerimiz falan.
Ya başına taş düştü ya da gideceğini anladı. Ahmet Takan yazdı ya geçenlerde. Hani Süleyman Soylu ki ben başka kaynaklardan da duyuyorum. Topun ağzında. Çünkü yani Tayyip Erdoğan kendini kurtarmak için hepsini rahatlıkla harcayabilir yani. Ne olacak? Süleyman Soylu diyor bu bir tür böyle bir şeyi hissettim. Yani çok yumuşak böyle. Sayın Kılıçdaroğlu CHP'li kardeş. Ulan ne zaman kardeşiniz oldu? Düne kadar iblisler, reziller, teröristler, hainler, alçaklar, çukurlar. Bunları kullananların hepsi işte Süleyman Soylu, Erdoğan, işte MHP'liler, şunlar bunlar. Bunlar şey takımı, üst takımı, hepsi değil tabii. Efendim bakalım ne olacak bilemiyorum. Efendim başka neyim var diye şöyle bir bakıyorum. Ay, ay. Ha, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı. O da Kemal Kılıçdaroğlu'na cevap vermiş. Yani aynı konuda. O daha böyle bir şey. Yani onları da bakın bilmiyorum yani yarın öbür gün ne olacak çok merak ediyorum. Hakikaten Türkiye'yi seyretmek keyifli olacak bu iktidar değişikliğinde. O da bir şey. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu ne demek istediğini anlamadım. Tahminim var ama söylemek istemiyorum. Şimdi görüyorsunuz değil mi bu atanmış kişilerin güç zehirlenmesiyle. Bana bir şey olmaz. Abi sana tabii ki bir şey olmaz. Ama ona bir şey olursa sen ne yapacaksın? Onu söyle bana. Orada problem yok, doğru. Şu anda canlarının istediği gibi davranabiliyorlar. Zaten cümleyi biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği talimatlar doğrultusunda diye başladı mı? Anla ki o iş usulsüz. Ama hani öyle başlıyorum ki diyor ben memurum. Bak görün o bakancıklar var ya hepsi yarın diyecek ki efendim biz memurduk, emir kulu. Bak benim hiçbir siyasi tarafım yok ki bana dediler ki ha tapu memurluğu, ha bakanlık. Efendim bize emirleri verdiler yaptık. Göreceksiniz bak hepsi satacak. Hem de nasıl? Sen onları bırak. Saraydakiler satacak. Hani var ya o böyle onunla beraber güzel o operasyonları yapanlar filan. Onun için şu anda hepsi çok güçlü tabii. Ama ona bir şey olursa haydi yandı gülüm keten helva. Onun için biraz sıkıntıdalar efendim. Şöyle bir baktığımda bir de şeye girelim. Fazla uzatmayayım bugün. Bu şeyde dedim de Cüneyt neydi o çocuğun adı ya? Aman. <laughs> Cüneyt Özdemir ya. Cüneyt Özdemir'le Cevheri Güven. Onların arasında bir polemik oldu. Şimdi burada enteresan bir durum var. Şimdi ben daha önce de söyledim. Cevheri Güven'i ne yapacağız diye. Cevheri Güven'i aynı Sedat Peker'de falan dediğim yer değil. Cevheri Güven cemaatin adamı mı? Onun adına mı yazıyor? Öyle deniyor. Zamanında da Nokta Genel Yayın Müdürlüğü yapmış. O sırada onların cemaate yakın olduğu biliniyor. Yani o konuda çok aman aman böyle bir o hayır odur budur diyecek halim yok. Ha, kendini anlatıyor. Benim onlarla şöyle ilişkim yok. Onun derdi. Ama şu anda Türkiye dışında. Ama çok ilginç bilgiler veriyor. En önemlisi verdiği bilgileri şu ana kadar yalanlayan yok. Ama işte mesela Cüneyt Özdemir çıkıp nedendir bilemiyorum. Onu gerçi söyledi. O polemiğe girmek istemiyorum ama hani bu Hablemitoğlu cinayetini Cevheri Güven'den mi öğreneceğiz dedi. O da dedi ki evet benden öğreneceksiniz dedi. Şimdi burada şöyle bir şey var.
Bazı arkadaşlar anladığım kadarıyla bu özellikle YouTube üzerinde fazla izlenmelerinin ya da çok fazla takipçilerin olmalarının da bir şehvetine galiba kapılıyorlar. Hani böyle hani ben ne desem yerler abi hesabı. İnsanlar da niye seyrediyor bazı kişileri onu da anlamıyorum, bakın açık söyleyeyim. Yani çünkü ortada hakikaten bir fikir yok, bir görüş yok, bir şey yok ama izliyorlar. Ve burada böyle bir kirletme çabası seziyorum. Yani özellikle Cüneyt Özdemir'de. Sana ne abicim, bırak. Yani bir şeyler söylüyor. Hepimiz bir şey söylüyoruz. Yani ona girip de onun dediği, bunun dediği ona bir girersek var ya, o zaman adam kalmaz. Ha bak, keşke girsek o zaman ben tek ayakta kalabilirim. Yani 3-5 kişi kalırız o zaman. Onu da bak söyleyeyim. Bu konuda da hiç endişem yok ya da bir şeyim yok. Hani acaba falan yok abi. O tür bir şeye girilirse hani herkes sen öylesin ben öylesine başlarsak o iş söyleyeyim 3-4 kişi kalırız ayakta. Ama anlamadığım mantık şu. Ya arkadaş bir şey söylüyorsun. Hep şöyle oluyor. Mesela diyorum ki ben kendimi üzerime alarak söyleyeyim. Ya bu adam bunu yaparken yanlış yaptı çünkü böyle. Şimdi adam dönüyor. Sen nesin diyor. Ya bir dakika arkadaş. Yani konu benim ne olduğum ya da benim de bunu yapıyor olmam değil. İktidar da çok yapıyor biliyorsunuz. Yolsuzluk diyorsun, hırsızlık yok muydu? Peki tamam, yani o zaman senin hak mı oluyor bu? Şimdi burada da baktım mesela Cüneyt Özdemir böyle bir alay saydırmış tabii işte sen cemaatin öyleyken biz işte falan filan. Çünkü ona diyor ki, o da ona diyor ki sen altın kaşıkla doğdun, yok gümüş kaşıkla. Yani diyeceğim şu. Niye bu iki isim şey oldu? İkisi de çok izleniyor. Cüneyt Özdemir'in izleyenler ne öğreniyorlar onu bilmiyorum bak. Yani Cüneyt Özdemir'i izleyenler bir katkı sağlıyorlar mı? Sağlıyorlar herhalde ki hani 1 milyon 300 bin kişiden her gün 70-80 bini, bazen 100 bini izliyor. Yani gerisi nedense izlemiyor. Bu hepimizin sorunu yani. Üye çok şey az ama Cevheri Güven çok şey anlatıyor ve şu ana kadar kimse yalanlamadı. Ha şimdi gene onun böyle zıptıkçılar var, böyle kendini gazeteci zanneden bir takım kifayetsiz mude. Can Ataklı'nın arkadaşı Cevheri Güven falan hiç tanımıyorum. Yani <laughs> o ayrı mesele de. Ama hani kirletme hep böyle ya. Ya söylediğine bak kardeşim ya. Biraz akıllı olun lan ama zeka yok, fikir yok, akıl yok. Sadece bunlara devletin bir kesimi vermiş böyle, bunları zenginleştiriyor. Altlarında arabalar, gözlükler, korumalar, silahlar filan. Kendilerine bir şey zannediyorlar. Böyle bir büyük bir kesim var biliyorsunuz. Bunlar tetikçiler. Ha bu tetikçiler işte kirletme yapmaya çalışıyorlar şimdi. Cüneyt Özdemir'in de buna alet olmasına şaşırdım. Onun için yani bugün gündeme kendi şeyime de aldım. Sabahleyin ikisini de dinleyince şaşırdım da o bakımdan yani. Ve de galiba bugünkü konularımızı evet bitirmişiz. Geldik hafta sonuna tabii. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani hafta sonu gene birlikte oluruz büyük ihtimalle. Flash başladıktan sonra zaten işte biliyorsunuz oradaki haftalık şeyleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere diyorum. Yarın muhtemelen ya da hafta sonu. Görüşürüz. İyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.